Selam Ahkâm Masası'nın muhteşemlikte sınır tanımayan takipçileri ve muhteşemliğe bir mouse darbesi kadar yakın olan takipçi olmayanları. Yaprak Dökümü özel dosyamızın son sayfasını açıp klasörü kapatıp yerine koyacağız bugün. Bugüne gelene kadar şüpheli iyileri, kötüleri ve sinsileri konuk etmiştik. Tekin ailesinin başındaki kara bulutları değerlendirmiş, kara bulutlara da hakkını verdiğimiz adil bir yaklaşım benimsemiştik. Bu adil tavrımızdan biraz olsun ödün vermeden finale ulaşıp Trabzon'a giden trene yetişmek üzere Haydarpaşa'ya doğru yola çıkacağız. Adapazarı yönüne gidecek sayın yolcularımıza şimdiden iyi yolculuklar diliyor. İzmit'ten pişmaniye almayı unutmamalarını bir İzmitli olarak sıkı sıkı öğütlüyorum. Dünyanın en felaketlere gebe üniversiteyi kazanma hikayesine sahip Necla Hanımlarla başlayalım bu bölüme yine. Sonuçta ne olduysa onun yüzünden veya sayesinde oldu. Fitili ateşledi, hikayeyi başlattı. Beş aileye yetecek macera ve skandala imza attı. Sonunda ne oldu? Yine kısmen de olsa mutlu oldu. Yani burada mutluluğu en azından kendi hayatını yaşayabilmek özgürlüğüyle tanımlıyorum. Tam bir mutluluktan söz etmediğimi elbette ben de biliyorum. Herkes paketlenip Trabzon'a götürülürken Necla'cığım yeni ekonomik kudretinin de katkısıyla Tekin ailesiyle hareket etme zorunluluğundan tamamen kurtulmuştu. Necla'nın oldukça ilginç biri olduğunu düşünüyorum bu arada. Aslında tüm hatalarıyla bir kendini inşa etme süreci izledik. Hatalarını da fazla fazla gördüğümüz için aramızda ona öfkeli olanlar olabilir. Haklarıdır. Ama yanlışlardan dönme becerisi yine de takdir edilesi bence. Necla'nın çeyreği miktarda hata yapıp travma yaşadığımızda hayatlarımızı toplayamıyoruz arkadaşlar. Doğruya doğru. Kız güçlü ve azimli. Bunu kabul etmek zorundayız. Tekin ailesi girdabının farkında. Bu girdaptan çıkmak için de gerçekçi bir çaba içinde. Bunu takdir etmeye mecburuz bence. Elbette kalbi dayanmayan küçük Prens Cem sayesinde oluyor birçok şey ama yine de toparladı hayatını. Ben o azmi gördüm ve bunu gerçekten inkar edemem. Bu arada dizideki en haklı insan Cem'in annesi hanım değil mi ya? Siz ne düşünüyorsunuz? Bence kadın aşırı haklı biri. Haklılık bir şirket olsaydı müdürü o kadın olurdu. Zengin olmalarına rağmen ne kadar düzgün insanlardı Cemler. Biliyorsunuz yerli anlatılarımızda hem zengin hem de düzgün olmak kolay kolay bir arada bulunmaz. Yoksa zenginler düzgün olamaz gibi bir iddiam yok, çarpıtılmasın. Gerçekten gerçek zengin de görmedim zaten. Ee, tam olarak nasıl olduklarını bilmiyorum.
Necla ve zenginlik bir arada konuşulacaktı tabii ki yani. Ama nasıl da dağıldı hemen konu. Necla'dan da hafif görgüsüzlükler görmüştük bu arada. Leyla'da da vardı. Bu da bu çocukların temel ve ortak sorunlarını bir kez daha belli ediyor sanki. Ali Rıza Bey, kusura bakmayın, siz yine eğlendiniz. Bir aile kurmak, bir devlet kurmak gibi olduğu için ve siz devleti sömürge olma yolunda ilerlettiğiniz için sorumlulukları size yüklüyorum hep. Kusura bakmıyorsunuz değil mi? Necla'nın önce ben gördüm tipi çirkefliklerini falan aklamıyorum bu arada. Necla'ya hak verir görünmek en son isteyeceğim şeylerden biri olur. Hatta bundan korkarım. O yüzden tekrar etmek pahasına vurgulamak istiyorum. Her ne kadar asıl sorumlu Oğuz olsa da Necla'nın da hayat karartma potansiyeli ortada. Hatta Necla'nın yaptıklarını Leyla ya da Fikret yapsa bu kadar kolay affedilmezlerdi diye düşünüyorum. Kızı örtülü ya da açık ama mutlaka kayırıyorlar. Ailede kabul edilecek korkunçluk seviyesinde zirve Necla'nın yaptığı son korkunçluk gibi. Sınırı o belirliyor. Kabul edelim, hepimiz biliyoruz bunu. Necla'nın yaptıklarını Leyla yapsaydı affı çok daha uzun sürerdi. Hatta belki mümkün bile olmazdı. Zaten Leyla'nın asıl huzursuzluğu da tam olarak bu. O zaten Necla ile bir kardeş olarak sürekli rekabet ederken Necla'nın ayrıcalıklı konumunun da son derece farkında. Belki de tam olarak sınırlarını deniyor. Necla'nın ayrıcalıklarına sahip mi? Necla kadar seviliyor mu? Bunların cevabını arıyor garibim. Ve bulduğu cevaplar da pek hoşuna gitmiyor maalesef. Hayriye Hanım'ı ayrı tutuyorum. O parası olan çocuğunu bir ayrı tutuyor çünkü hemen. Bunun örneklerini defalarca gördük. Ama Ali Rıza Bey için de durum pek farklı değil gibi geliyor bana. Leyla'yı korumayı seviyorlar da Leyla'nın Leyla olmasına izin vermiyorlar sanki. O yüzden de Leyla onlarsız iyileşmeyi pek bilmiyor. Hep yaralandığında oraya dönüyor. Necla kendini iyileştirebiliyor, gerektiğinde rest çekebiliyor. Bunu başardığı için de daha çok seviliyor. Daha doğrusu saygı görüyor. Yani gördüğümüz gibi kırılganlık ve muhtaçlık bir yere kadar sevgili kız kardeşlerim. Gün sonunda merhamet değil de saygı görmek için üzerinde duracak ayaklara ve bazı kararlılıklara ihtiyacımız var. Kamu spotu bitti. Özetle çok kızsak da Leyla'ya içimiz parçalanmıyor mu? Açıkçası benim paramparça oluyor. O Nazmi denen doktor beyin Leyla'yı terk edişi benim Leyla'ya bakış açım için tam bir kırılma noktasıydı. Gerçekten onun ne suçu vardı? Yani elbette bazı suçları, hataları oldu ama kardeşi kocasına kaçtı diye Leyla'yı suçlamak biraz iddialı değil mi?
Üstelik Nazmilerin ailece bayıldığı Cem kaçan hanımefendiyle yuva kurmuşken Nazmi konusu beni gerçekten çok üzüyor arkadaşlar. Hayat tam Leyla'nın yüzüne gülecek, sevecek, sevilecek derken mağduru olduğu elin suçunun cezasını da bu kızcağız çekiyor. Benim Leyla'ya bu derece kıyamamamın sebebi Nazmi meselesi olabilir bu arada. Leyla'nın her zaman alınacak en yanlış kararı aldığını, seçilebilecek en yanlış adamları azimle seçtiğini inkar etmiyorum. Hatta bu özelliğiyle kendime de çok benzetiyorum. Ama Nazmi ile olabilirdi gerçekten ya. Tüm üzüntüler, hatalar geride kalabilirdi falan. Ne bileyim. Her şeye rağmen sen de kaybettin bence Nazmi. Sen Leyla'yı sevmiyor değildin çünkü. Ama zaten kendi kararlarını alamayan yetişkin bir adamla ömür geçer miydi? Ondan pek emin değilim. Leyla bir yanlışın bedelini en uzun ödeyen karakter oldu dizide. Akıl sağlığı dahil her şeyi kaybedip durdu. Oğuz'a dönüşüne ben de kızıyorum elbette ama o kadar sığamadı ki hiçbir yere. Kimse o kadar almadı ki onu hayatına. Mecburen kendi kusurlu olanına, tanıdığı suçluya döndü. Ki bu bile başlı başına son derece trajik. Tüm o yaşananlardan sonra Ahusunu kucağına alıp ailesiyle Trabzon'a döndü işte. O kadar fırtınadan sonra başladığın yere geri dönmek kendi kendine bir trajedi zaten. Sığınılacak bir yer değil ki onun için bu dönüş. Başlı başına bir yenilgi. Tekin ailesinin Yenilgiler kitabında yaldızlı bir sayfa olan Leyla'dan Fikret'e geçelim. Fikret'in çoğu zaman sinir bozucu kibrine önceki bölümlerde de değinmiştik. Fikret en dürüst ve en kibar halimle şunu söyleyebilirim ki arkadaşlık etmek isteyeceğim biri değil. Yani Fikret'i hayatıma doğal yollarla almam. Fikret'e ancak maruz kalabilirim. Etrafta sürekli sizi yargılayan birinin olması hoş bir şey değil ki Tekin ailesi için biri diyemeyiz. İki kişi hep garanti. Yapılan her şeyi yargılamak için orada bekliyor Ali Rıza Bey ve muhteşem kızı Fikret. Bir ailenin her ferdinde Fikret ve Ali Rıza kadar mükemmel olamadık diye bir mahcubiyet olabilir mi? Bakmayın arada arsız çıkışları olduğuna. O ikisi o kadar mükemmel ya da mükemmel gibi yapıyor ki daimi bir suçluluk hissi yaratıyor insanlarda. Ne yapsanız layık olamıyorsunuz. Ne yapsanız yeterince iyi değilsiniz. Hata yaparsanız zaten sizi yakmadıkları için şükredin. Ama doğru yaptığınız bir şey de onların standartlarında doğru olmayabilir. Sürekli diken üstündesin. Sürekli kaybedeceğin bir yarış içinde layıklık savaşı veriyorsun. Bir taneyken bile çok zorken bunlar bir de paket halinde ikili, bir alana bir bedava. Böyle olunca da herhalde nasılsa yargılanacağız düşüncesiyle ailede hata yapan yapana. Bari boşuna yargılanmasınlar değil mi ya? Babasının gururlu yavrusu, doğruluk neferi, dürüstlük abidesi Fikret, Adapazarı'ndaki gri hayatı renklendiriyordu. Burada Tahsin ve ailesinin içler acısı hali vurgulanıyor herhalde. O kadar sevimsiz ki hayatın rengi Fikret oluyor.
Yerlerde bir seviye. Gerçi kabul edelim, Adapazarı'nda daha aklı başında, arabulucu, hatta kimi zaman sempatik biriydi. Tekinlerin evinden kurtulunca gülümsemeye falan başladı. İnsanlarla gerçek bir bağ kurdukça da kendisini gerçekten oraya ait hissetti. Fikret'in ait hissetmeyle ilgili hep bir sorunu vardı. Ailede nasılsa idare eder diye düşünülen bir konumu vardı çünkü. Fikirleri ve duyguları hep ikinci plandaydı. İlk çocuk olmanın ve kalabalık ailenin tüm cefasını çekmişti. Bu cefalardan edindiği tecrübe de onu Adapazarı'nda star yaptı diyebiliriz. Fikret'in yargılayıcı bakışından, kuralcılığından ve gururundan pek hoşlanmıyorum. Ama Tekinlerden uzaklaştıktan sonra kendini inşa edebildiği de bir gerçek. Ders alabilen, şekillenebilen bir yapısı vardı. Her şeye rağmen vardı. Tamam, eğlenceli biri sayılmaz ama eğlenceli olmak da gereklilik değil zaten. Tuzluk uzamıyor şakana selam gönderiyorum buradan Fikret. Necla'ya gelirsek, Necla o ailede oyunları kuralına göre oynamayı bilen tek kişiydi. Açık ara ailenin en zekisiydi, bunu kabul edelim. Bence de soğuk, sevimsiz ve bence de Cem'e çok yazık oldu. Başını yedi çocuğun. Ama Necla Tekin ailesinin Survivor'ıydı arkadaşlar. Bunu üzülerek de olsa kabul etmeye mecburuz. Her dardan zordan çıktı, sıfırdan hayat kurdu, kocasını kaybettiğinde servetin üstüne yatmadı, çalıştı, çabaladı. Görgüsüzlüğü dillere destandı belki ama gerçek bir zengin gibi davranmayı da öğrendi. Bir noktada adapte oldu. Kocaman kocaman hatalar yaptı ama Leyla gibi o hatalara sıkı sıkı sarılmadı. Eve Oğuz'u terk edip dönmedi mesela. Hayatını kurup sürdürmeyi becerip döndü. Bu önemli. Necla süngüyü düşürmedi. Zavallı olduğunda bile bunu belli etmedi. Mutsuz ama güçlü olmayı seçti. Ve bununla da yetindi. İdeal bir hayat mı? Ben tercih etmem. Ama Necla ne istediğini biliyordu. Büyük hata yapıp hataya sığınmadı. Hayatını bu hata çevresinde ziyan etmedi. Benim ne suçum var diye ağlamazdı mesela Necla asla. Tabii büyük ölçüde kibirden ama Necla suçlarını kucaklamayı becerebiliyordu. Bu gerçekten önemli. Bu Necla'nın gücünün ardındaki sır zaten. Hataya yanlışa saplanmadı. O yanlışların hayatını yönetmesine izin vermedi. Necla tüm Tekin ailesinden daha canlıydı. Sızıp var olacak bir yer bulmakta da son derece becerikliydi. Böyle söyleyince Necla'ya hayranmışım gibi anlaşılmasın. Aksine pek hoşlanmıyorum o kızdan. Ama Sezar'ın hakkını Sezar'a vermeye özen gösterdiğim bir yapı oluşturuyorum kanalda.
Şevket, Şevket, Şevket. Her sülalede bir Şevket vardır arkadaşlar. Eğer sizinkinde yoksa Şevket siz olabilirsiniz. Üzgünüm. Ailenin başındaki felaketlerin yarısı Şevket'in tek bir hamlesiyle yaşanmayabilirdi. Ferhunde ile evlenmek demeyeceğim. Ferhunde ile evlenilecekti, orası muhakkak. Şevket kim ki? Ferhunde karar verdikten sonra buna uymayacak Şevket kim? Ferhunde'yi ayrı eve çıkarmak şarttı sevgili dostlar. Yani Ferhunde ile Şevket'in köşkte kalıp Tekinlerin bahçede yatması bile bu aileye mutlu, uzun ömürler sağlardı. Ferhunde kontrol altında tutulmalıydı ama. Saf Tekinlerin arasına öyle özgürce salınmamalıydı kesinlikle. Hadi Ferhunde'yi eve aldınız. Evi saygıyla ona bırakıp çekip gitmediniz de. Ayrı ev falan da yok. Ya arkadaşlar bari biraz hayat bilin de Ferhunde'nin suyuna gidin. Siz Ferhunde ile mücadele edebilir misiniz? Sizde var mı o potansiyel? Siz hangi cüret ve cesaretle Ferhunde'yi dışlıyor, kınıyorsunuz? Oldu işte olanlar. Hayır, biraz şefkat tesis edebilseniz, kız tırnaklarını da bayağı içeri sokmuştu aslında. Ferhunde sizi ihya ederdi. Biraz illegal, biraz dolambaçlı yollardan, arka kapılardan falan belki ama yani gün sonunda hapis dahil yaşamadığınız şey kalmadı. Sonuç yine felaket, yine sürünmek. Baştan Ferhunde'nin planına ayak uydurmuş olsanız çok ciddiyim, rahat ederdiniz. Neyse, bunlar için artık çok geç. Şevket kumarbazlığını burada da göstermiş. Bir zar atmış da o zarla ne yapacağını tam bilememiş. Klasik Şevket. Şevket için söyleyebileceğim çok şey yok. Her adımı yanlış, her adımı yeni felaket. Bağla evde otursun, hiç değilse zararı yok dersin. Ali Rıza Bey'in en büyük sınavı aslında kendisi bence. Ama ataerkil bir aile oldukları için Leyla, Necla falan daha büyük sınavmış gibi görünüyor onlara. Halbuki Şevket birçok açıdan adamı perperişan etti. Hani her şey tamam da devlet hazinesinden kitap okumak için çaldığı zamanlar hariç hiçbir şey çalmamış adamın oğlu da banka hortumlayınca biraz yıkıcı oluyor tabii ki. Şevket gerçek bir parazit arkadaşlar. Adamın faydası bile zarar biliyorsunuz. O yüzden kendisiyle ilgili çok konuşmayacağım. Ağır olsun istemiyorum. Ağır konuşmam konusunda bir talebiniz olursa Şevket özel bölümü bile yapabiliriz. Çünkü ben kendisine çok doluyum. Yine dönüp dolaşıp tekne kazıntımız, travma kraliçemiz, mutsuz çocukluğun kitabını yazsa yok satacak Ayşe'mize geliyoruz. İçim parçalanıyor, yüreğim sıkışıyor. Leyla Hanım ağlıyor ya benim ne suçum var diye. Ablacığım asıl bu çocuğun ne suçu var ya? Zavallımın bütün düzenini bozdunuz, aldınız İstanbul'a getirdiniz ki getirme bahaneniz de eften püften canımız İstanbul'a taşınmak istedi deyin bari. Necla ne yapar büyük şehirde diyorsunuz. Sanki Trabzon köy.
Bu çocukcağızı aldınız, paketlediniz, getirdiniz, doğru düzgün ilgilenen yok. Mevlam kayıra düsturuyla büyütüyorsunuz. Hadi hepsine tamam. Ama bir insanın beş ömürde yaşayacağı travmayı da reşit olmayan çocuğa yaşattınız. Çocuğu sokağa atsanız daha konforlu ve güvende yaşardı gibi geliyor bana açıkçası. Tekin ailesinin çocukları, Tekin ailesinin gurur tablosu bu şekilde. Yaprak Dökümü izlerken felaketlerden biraz başımızı kaldırırsak nasıl çocuk yetiştirilmeyeceğini de öğrenip gelecek nesilleri kurtarabilir. Gerekli ibreti alıp hayat dersine dönüştürebiliriz sevgili dostlar. Yaprak Dökümü özel dosyamızı böylece kapatıyoruz. Küçük minik dönüşler yapabiliriz çünkü biz Trabzon'a dönmüyor, Adapazarı'na yerleşmiyoruz. Ancak bu zavallı Tekin ailesinin başına gelenleri ve müsebbiplerini konuşmuş olduk. Derslerimizi alıp yola devam edebilir, Adapazarı Ekspresi'ne bindiğimizde pişmaniyemizi ihmal etmeyebiliriz. Tekrar görüşene dek kibire, hırsa ve gözü kör olmuş aşka dikkat edin. Hoşça kalın.